Başak Durcuk, psikolojik sağlamlık alanında yaptığı öncü çalışmalarla tanınan ve bireylerin içsel güçlerini keşfetmelerine rehberlik eden bir uzmandır. Düşün psikolojinin kurucusu olarak ruhsal direncin artırılmasının, yaşamın zorluklarına karşı ayakta kalabilmenin ve kendi yolunu çizebilmenin önemini vurgular. Evli ve bir kız çocuğu annesi olan Durcuk, bireysel ve toplumsal düzeyde dayanıklılığı artırmayı hedefler. Türkiye'nin 81 ilini gezerek psikolojik sağlamlık konusunu anlatan seminerler, atölyeler ve konferanslar düzenleyerek toplumun farklı kesimlerinden insanlarla bir araya gelir ve dayanıklılığın kişisel ve toplumsal boyutlarını ele alır. Başak Durcuk, insan hikayelerine dokunarak ruhsal gücü arttırmaya yönelik hem saha çalışmalarında hem de akademik alanda önemli emekler sarf etmektedir. Yaşamını ve mücadelesini Topraktan Göğe adlı şiirinde dile getirmiştir. Şiirinde kelebek gibi narin fakat başak gibi dimdik durabilmeyi anlatan bir yolculuk öyküsünü paylaşır. Bu şiir, onun fırtınalara direnen ve rüzgara karşı uçmayı başaran bir kadının hikayesidir. Sadece Türkiye'de değil, uluslararası alanda da psikolojik sağlamlık üzerine çalışmalarını sürdüren Başak Durcuk, Amerikan Atlantik Üniversitesi'nde bu alanda eğitimler vermektedir. Sahada kazandığı deneyimleri akademik bilgisiyle harmanlayarak bireylerin psikolojik dayanıklılıklarını arttırmalarına yardımcı olacak bir kitap üzerinde çalışmaktadır. Yaşam yolculuğunda tıpkı kelebekler gibi bazen savrulup bazen güçlenerek kendi hikayesini kendi yazan bir kadın olarak toplumsal dönüşüme katkı sunmaya devam etmektedir.
Yaşamı bizlere öngördüğü mücadele, şiirleriyle anlatan, kelebek gibi narin fakat başak gibi dimdik durabilmeyi anlattığı
Başak ve Kelebek şiiriyle Sayın Başak Durcuk bizlerle.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Kalemimiz yettiğince yüreğimizden dökülen kelimeleri sizler için seslendireceğiz. Evet, Başak ve Kelebek. Bir kelebek doğdu sabahın ıssız ışığında, incecik kanatlarında bir umut taşıyarak. Rüzgara sordu önce, hangi yöne gitmeli?
Sonra güneşe döndü yüzünü, ışığı içmeye. Başakların arasında süzüldü usulca. Her tanede bir hayat, her sapakta bir hikaye. Bir kadın gibi dimdik, toprağa köklenmiş. Ama rüzgar esse bile eğilmeyen bir iradeyle. Bir başak büyüdü, bir başak gibi büyüdü o kelebek. Zamana direndi, fırtınalara göğüs gerdi. Öğrendi düşmeyi ve yeniden kalkmayı. Çünkü kelebekler bile bazen savaşırdı. Kadının ömrü kanatlarında saklıydı. Bir gün süren ömür mü, yoksa asırlar mı? Sorular sormadı, yollara yürüdü. Başakların arasında kendini büyüttü. Ve anladı sonunda. Ne kelebek olmak zor, ne de kadın. Önemli olan rüzgara karşı uçabilmek ve kendi hikayeni kendin yazabilmek.